Merhaba arkadaşlar. Ben Şükrü Kocagülle. Ee, Türkiye'mizin dört bir tarafını gezmeye devam ediyoruz. Ee, bugün çok farklı bir bölgedeyiz. Bugün neredeyiz? Arkadaşlar şu an gördüğünüz yer e, Malatya, Darende. İki gün veya üç gün boyunca Malatya civarını, e, Darende civarını, arkadaşlar Yozgat civarını, Sivas civarını elimizden geldiğince gezmeye çalışacağız. Görüyorsunuz mükemmel bir yapı. Hava gayet bozuk, serin, hatta soğuk diyebileceğimiz kadar serin. Yağmur çiseliyor. Şansımıza yağmurlu. Görüyorsunuz bölgeyi. Daha birçok bölgeye gideceğiz ama burası bizim için bir başlangıç. Sabahın ilk saatleri. Ee, yol üzerinde gördük böyle e, yol yapılırken burada atılmış molozlar var. Toprak molozları, kaya molozları. Bunları bir incelemek istedik. Ne var ne yok diye. Bir bakmak istedik. Şu an durduk. Bakıyoruz. Ee, civarda demir ağırlıklı e, malzeme bol miktarda var. Kaya yapısı çok ilginç. Bakalım detaylı bir araştırma yapacağız arkadaşlar. Araştırmadan sonra bu bölgede ne tür taşlar olabileceğini biz de göreceğiz. Biz de sizin gibi merak ediyoruz bu bölgede neler olduğunu. Araştırıp bakıp biz de sizin gibi ilk defa öğreneceğiz bu civarda ne olduğunu. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Hava şartları oldukça çetin ve inanın şu anda neredeyse kar yağacak kadar bir soğuk var. Resmen soğuk yani kış soğuğu var arkadaşlar. Serinli geçti. Görüyorsunuz hava kapalı. Arkamızdan sis pastı geliyor. Yağış da geliyor. Bakalım inşallah fazla yağmaz da gezimizi tamamlarız. Sedat Kocagül de şu an burada. Bakın. Görüyorsunuz. Sedat Kocagül de tutturdu. Nereye gidelim, nereye gidelim? Ben de dedim haydi gidelim Malatya'ya. O İzmir'den, ben Ankara'dan çıktık geldik. Şu an Malatya yolundayız. Malatya'ya yaklaşık bir saatlik bir yolumuz kaldı. Evet gördüğünüz gibi bakın şu an soğuktan soğuktan şu anda neredeyse titriyor.
Üşümüyorum, üşümüyorum. Yok, şaka yapıyorum. <laughs>
Mont üzerine mont giydi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz alan Levent Vadisi. Ünlü Malatya Levent Vadisi burası. Mükemmel bir yer. Bu görmüş olduğunuz da seyir tepesi. Ve yerden yüksekliği arkadaşlar iki yüz kırk metre. Şu an kapalı. Saat dokuzda açılacakmış. Saat şu an sekiz. Vaktimiz olsaydı e, bekleyip size oradan cam mekandan aşağıya gösterecektik. Ama bekleme vaktimiz yok şu anda. Şöyle size kabaca göstereyim. Bakın. Aşağıdaki yüksekliği şöyle bakarsanız görüyorsunuz yolu. Ve şu an tam iki yüz kırk metre yukarıdayız. Vadinin içinden. Manzara bu. Gördüğünüz gibi Malatya Akçadağ'da Levent Vadisi. Gerçekten gezilmeye, görülmeye değer mükemmel bir yer. Merhaba arkadaşlar. Şu an Malatya e, Çelikhan yolu üzerinde bir dere yatağındayız. Bakın görüyorsunuz. Etraf ıssız. Kuş uçmaz, kervan geçmez. Soğuk hava, yağmur, hayvanlar ve bizden başka kimse yok. Arkadaşlar burada araştırma yapıyoruz. Çok güzel bir dere yatağı bulduk. E, civarda boksit izlerine rastladık. E, şimdi boksit olduğu için burada e, yakut ve safir taşı arayacağız. İnşallah bir iz buluruz. Boksit izini bulduk. Taşları aramaya başladık. Gördüğünüz gibi mükemmel bir yer. Sedat Kocagül'le şu an görüyorsunuz araştırmaya başlamış. Arabadan iner inmez yağmur çamur demeden şu an araştırmaya devam ediyor. Bakın bir boksit buldu sanırım. Evet arkadaşlar bakın. Boksit. Çok yoğun olmamak üzere burada boksit var.
Yarın sabah beşte kalkıyoruz.
Parça parça.
Çok işimiz var birader, çok. Bu iş yarın sabaha kalıyor.
Bakın arkadaşlar. Bunlar yakuta bir iz.
Bu iş yarına kalacak.
Evet bugün yağmurdan dolayı e, gün boyu Malatya'ya bugün yağmur yağdı. Çok fazla yer gezemedik. Çok fazla yere bakamadık. Yarın havanın açık olduğunu duyduk, gördük. İnşallah yarın çok geniş kapsamlı, daha detaylı araştırma yapıp civarda neler olduğuna, neler bulabileceğimize bakacağız.
Evet arkadaşlar, bakıyoruz. Bakın bir boksit. Sizler için ve ülkemiz için, ülkemizin gidebildiğimiz her yerine, arabamızın götürdüğü her yere gidip neler olduğuna, çevremizde, ülkemizde neler, ne gibi değerler olduğuna şahit olmak için, bunları ortaya çıkarmak için gece gündüz yollarda görüyorsunuz bu şekilde ıssız yerlerde geziyoruz, bakıyoruz, araştırma yapıyoruz arkadaşlar. Malatya'da yaşayan arkadaşlar da bizleri takip etmeye devam etsinler. İnşallah buralarda güzel bir şeylerin izine rastlarsak bu bölgelerde kendileri de araştırma yapabilirler. Evet arkadaşlar, araziyi görüyorsunuz. Oldukça çetin, ıssız ve yağmur var. Akşam da oldu, hava kararmak üzere. Ee, Yakut'un izlerine rastladık. Boksiti bulduk. Yakut'un olabileceği yapıyı da bulduk. Fakat akşam oldu, araştırmamıza burada son vermek zorunda kalıyoruz. Ama yarın bu bölgede ciddi bir araştırma yapıp inşallah güzel bir taş bulursak, yakut, safir gibi taş, bunları da yarın akşam yükleyecek olduğum videoda görme şansı bulacaksınız. Ee, bizleri izleyip kanalımıza destek olmaya devam edin. Sizlerin desteğiyle bizler varız. Videolarımızı beğenip izlerseniz çok sevinirim. Hepiniz Allah'a emanet olun.